Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun çok güzel, mutlu, romantik karelerini sizler için topladık arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.